Portekiz Prensi 1. Pedro, güzelliği ve zarafetiyle dikkat çeken ancak soylu olmayan bir kadın olan Inês de Castro'ya aşık olur. Kraliyet kurallarına ve toplumsal sınıf ayrımlarına rağmen ikili arasında büyük bir aşk filizlenir. Ancak Pedro ve Inês bu aşkı gizli tutmak zorundadır. Çünkü Pedro'nun babası, Kral 3. Alfonso, böyle bir ilişkinin krallığın çıkarlarına zarar vereceğine inanır. Kral Alfonso, oğlunun bir hizmetçi kadına olan ilgisini öğrenince büyük bir öfkeye kapılır. Bu yasak aşkı bitirmek için sert bir karar alır ve Ines'i saraydan uzaklaştırarak sürgüne gönderir. Ancak Pedro aşkından vazgeçmez. Babasının emirlerine karşı gelerek sevdiği kadının peşinden gider. Prensin bu isyanı kralın öfkesini daha da körükler. Oğlunun devletin çıkarlarını hiçe sayarak bir hizmetçiyle aşk yaşamaya devam etmesi Alfonso için kabul edilemez bir durumdur. Bu yüzden acımasız bir emir verir. Ines öldürülecektir. Krallığın askerleri sürgüne gönderilen Ines'i bir manastırda bulur ve acımasızca katleder. Bu ölümün ardından Pedro tarihte hiç yaşanmayan bir şey yapacaktır. O andan itibaren Pedro sevdiği kadının intikamını almak için yemin eder. Yıllar sonra Kral Alfonso vefat eder ve Prens Pedro tahta çıkarak kral olur. Krallık tacını giydiği anda ilk emri ise yapılan haksızlığın hesabını sormak olur. Pedro, Ines'in mezarını açtırır ve onu Portekiz kraliçesi ilan eder. Ancak bununla yetinmez. Ines'in ölümünden sorumlu olan herkesi saraya toplatır. Onları mezarından çıkardığı ölü kraliçenin elini öpmeye zorlar. İntikam bununla da bitmez. Pedro, Ines'in ölümüne sebep olan herkesi acımasızca cezalandırır. Suçluların kalbi sökülür ve mezarlarının üzerinde çiçek yeşermesin diye tuz serpilir. Bu yalnızca bir intikam değil, aşkın ölümü bile aşan feryadıdır. Prens Pedro'nun hikayesi, tarihe hem trajik bir aşk hem de unutulmaz bir intikam öyküsü olarak kazınmıştır. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.